Özbekistan'ın Gülistan kentinde 3. Uluslararası Ozancılık Festivali düzenlendi. Birçok ülkeden gelen halk sanatçıları ülkelerinin kültürünü tanıttı.
Ozancılık toplumların en eski edebiyatı ve sanatını temsil ediyor. Sözlü ve sazlı kültürün esas örneklerinin en çok bu kültürde korunduğu görülüyor. Ozancılık festivalleri 2019'dan bu yana düzenleniyor. Festivallerle ozancılığın korunması ve gelişmesine destek sağlamak amaçlanıyor. Özbekistan Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın organize ettiği festivalde en iyi ozanlar ödüllendirilerek kültürün daha da gelişmesine katkı sağlanıyor. Her katılımcıya sanatını göstermesi için 20 dakika zaman veriliyor ve istediği türküsünü icra etmesi için imkan tanınıyor. Onlardan biri de Türkiye'den gelen Ozan Kamber Nar oldu.
Bahşi Festivali gerçekten başarılı geçiyor. Katılımcılar coşkulu, halk coşkulu. Gülistan şehri gerçekten bu konuya kendini hazırlamış. Zevkle, keyifle izledik. Ben de Türkiye'den gelerek Anadolu'daki kültürümüzü burada yaşatmaya çalıştım. Yaşatmamız lazım. Bu kültürler kaynaştıkça çoğalır, yaşatırız. Ozanlık geleneğini de yaşatmamız lazım.
Bu sene festivale katılmak için 300 başvuru geldi. Jüri ön elemeden sonra Özbekistan'dan 10 yerel sanatçı, 31 ülkeden 54 grubu davet etti. Festivalde toplam 115 ozan katıldı. Aralarında Türkiye'den de uzmanın bulunduğu hakemler en iyi ozanları belirleyerek para ödülüyle ödüllendiriyor. Festivalin birincisi 2019'da Tirmiz şehrinde, ikincisi 2021'de Nukus şehrinde düzenlenmişti. Bu sene Gülistan şehri seçilerek kültür hayranlarına şehrin imkanları tanıtıldı.